Nasıl yani dedim, ben konuşamayacak mıyım? Doktor bu şekilde mi sonuç bildiriyordu hastasına? Senin dedi hastalığının bir şifası yok.
Rabbimiz ölüm ve yaşlılık hariç şifası olmayan hastalık yaratmamıştır.
Bu şekilde yaşamaya alışmak zorundasın. Ben sana burada polyanacılık yapamam. Yaşın çok genç, atlatırsın falan diyemem dedi. Hocam ölümü bekliyorum. Hakikaten ama ölümü bekliyorum. Tamam, sonra ne olacak? Benim M S'im mi düzelecek?
Hoş geldiniz değerli dostlar. Hayattaki en güzel müjdelerden bir tanesi şu. Her gün yeniden başlama fırsatın var. Yeni bir güne doğabiliyorsun. Dolayısıyla ümitsizlik yok. Biliyorsunuz herkes için, her şey için mutlaka ümit vardır. İşte tam da burada bugünkü konuğumuz Hatice Altuğ. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi geçmişte gerçekten böyle ümitsizliği dibine kadar yaşadığın süreci biliyorum eski muhabbetlerimizden.
Hı hı.
Anlatmak ister misin? Ümit senin için ne ifade ediyor Hatice Hocam?
Hocam bugünkü bu konu aslında duyduktan sonra şöyle düşündüm. Tam bana göre. Her şeyin bittiği bir anda nasıl yeniden doğulabilirmiş? İmkansız dediğim bir anda gerçekten nasıl olabilirmiş? Şöyle bir şey hepimiz biliyoruz. Evet, hep tüm ümitlerin bittiği anda Allahü Teala var. Elbette ki hiçbir şey sonsuz değil. Mutlaka kurtuluş olacak. Evet olur da niye benim için olsun ki? Hani çok mübarek bir kul değilim. Evet sonsuza kadar bitti, her şey bitti. Niye oradan Allah-u Teala bana şifa versin ki? Mucize diye söylenen, anlatılan pek çok hikaye dinledik. Ölümden dönenleri, imkansız denen şeyleri yaşayanları duyduk. Evet Allah'a inancımız var, olur. Dilerse şifa verir. Benim de başıma gelebilir ama niye bana gelsin? Yani bu kadar dibine kadar bitmiş, her şey bitmiş.
Yani aslında Ümit'in ismi vardı, kendi yoktu hayatımızda. Yok. Ümitsizlik yani başkalarına oluyor ama bana olmaz, değil mi? Çokça yaygın bir durum. Peki o bana olmaz dediğin ümitsizlik nasıl bir durumdu? Nelerin içindeydin?
Hocam her şey bitmişti. M S hastasıydım. Önce teşhis konduğu zaman ilk defa ben M S'ten önce M S'in adını duymamıştım. Arkadaşlarımda, akrabalarımda, sosyal medyada ben o güne kadar M S'i hiç duymamıştım. İlk defa duydum. E, ayaklarımda uyuşmalar, karıncalanmalar vardı. Dengeyi tam sağlayamıyorum, zor yürüyorum. Sonra e, sol tarafım ağırlıklı böyle kısmi felç gibi bir duygu yaşanıyor. E, araştırıyorum niye böyle oluyorum, sürekli işte hastaneler, tahliller, sonuçlar vesaire. Bir gün hocam hiç unutmuyorum, böyle gözümü açtım etrafa bakarken bir bulanıklık gördüm. Değişik bir duyguydu ve sonra fark ettim ben her şeyi çift görüyorum. Hiçbir görüntü normal görüntü değil. Bu da ilk defa böyle tecrübe ettiğim bir şey. Şok oldum.
Ertesi gün zaten sonuçlarım vardı. Hastaneye gittim sonuç almak için. Doktor da şaşırdı. Sonra dedi ki zaten ben şüpheleniyordum. Sen dedi M S hastasısın. Önce dedi belden aşağıyı vurmuş. Birinci atak gelmiş. İkinci atak gelmiş. İşte sol tarafın ağırlıklı vurmuş. Üçüncü atak gelmiş, gözünü vurmuş. Hazırlan dedi. Böyle yaşamaya alışmak zorundasın. Elinde zaten sonuçlar var. Renkli M R çekilmişti. Diğer bir atakta dedi konuşmanı vurur. Artık konuşamayacaksın. Buna alış dedi ve ben şok oldum. Yani doktor bu şekilde mi sonuç bildiriyordu hastasına? Ve ben inanılmaz böyle şokla ağlamaya başladım. Titriyorum. Şu anda sesim zaten titreme. O anları yaşıyorum şu anda. İnanamadım. Zar zor konuşmasını bitmesini bekliyorum doktorun. Bitti. Sadece bir an önce çıkmaya çalışıyorum. Kendimi odadan atmaya çalışıyorum. Sonrasında çıktım. Adım atamıyorum. Etraftaki insanlar bana yardımcı olmaya çalışıyor. Kolumdan tutuyorlar vesaire.
Yani zaten hastayken üzerine güçlü bir travma daha yaşadın hastalığı öğrenirken.
Aynen.
Sonra ne oldu?
Nasıl yani dedim, ben konuşamayacak mıyım? Bir bayanın nasıl bir terzisi, bir kuaförü varsa senin de artık bir nörolog doktorun olacak. Buna alışmak zorundasın. Ömrünün sonuna kadar bu şekilde gidecek. E, vereceğimiz bir ilaç da yok. Çünkü kullanılacak bir ilacımız yok. Atak gelecek, seni hastaneye yatıracağız. Sonra seni göndereceğiz. Yeniden atak gelecek, yeniden yatıracağız. Böyle basamakları çıkıp çıkıp bir, bir adım geriden başlamak gibi atak geliyor, yükseliyoruz. Hastanede tedavi görüyoruz. Düştüğü, düzeldiği yer öncekinden daha dip seviye. Bu şekilde yaşamaya alışmak zorundasın. Ben sana burada e, polyanacılık yapamam. Yaşın çok genç, atlatırsın falan diyemem dedi. Bunu kendine alıştır. Hayatın sonuna kadar bu şekilde. Bu ilkti. İlk e, teşhisti. Teşhis de bende travma oluşturdu. Artık ben düzelemeyeceğim, iyileşemeyeceğim. Böyle bir hayat başladı.
Bunun o yüzden hep her yerde bağırıyoruz, haykırıyoruz ya. Rabbimiz ölüm ve yaşlılık hariç şifası olmayan hastalık yaratmamıştır. Bütün hastalıkların şifasını yaratmıştır. Tedavi olunuz. Bu hadis-i şerif biliyorsun. Niye yaratsın değil mi? Ha ölüm geldiği zaman yapacak hiçbir şey yok. Yani o her an ne zaman yazmışsa gelecek. Rabbim hayırlısını nasip etsin. Yaşlanmayı da durduramıyoruz. Yani yaş almaya devam ediyoruz, ihtiyarlıyoruz. Zaten bu doğal bir süreç. Ama onun dışında başa gelen her türlü hastalığın şifası mümkün. Şifa yaratan da o. Biz sebeplere sarılacağız. Buna inanıyoruz. Lakin maalesef bugün senin bu yaşadığın durumu yaşayan çok insan var dünyada. Tanışmışsındır da, doğru mu benzer kişilerle?
Evet, evet. Hocam şimdi ben bu teşhis açıklandıktan sonraki hayatım devam eden o süreçte gerçekten doktorun anlattıkları şeyler başıma geldi. Yani tamam, anlattığınız gibi Allah-u Teala şifa verir. Verecek inşallah. Dilediğine verir. Niye bana versin ki? Yani çok mübarek bir kul değilim, bir Allah dostu değilim, annem babam peygamber değil. Niye bana versin ki? Bir sürü vermediği hasta insanlar var. Doktorun söylediği benim kafama işlemiş. Evet, dilde inanıyorum Allah-u Teala dilerse şifa verir ve düzelir ama niye bana versin? Tüm ümitlerim söndü çünkü her geçen gün daha kötüye gidiyorum. Gerçekten birkaç kez atak geçirdim. Her atak daha kuvvetli geliyor. Sonra önce sol taraf ağırlıklı gelen ilk ataklarım.
E, tüm vücuduma yayıldı. Gerçekten çok zorluk çekiyorum. En son artık beyinden, omurilikten beyin sıvısı alındı. Teste gitti. Ona göre ilaçlar vesaire. O süreçten sonra tamam dedim, bitti. Sadece ölümü bekliyorum. Artık yaşama ümidim kalmadı. Yani sürekli mücadele ediyorum, olmuyor. Ve çok zayıflamaya başladım. Günden güne en son kırk yedi kiloya kadar düştüğümü hatırlıyorum. Şu anda elli üç kiloyum. Yani yemek yiyemiyorum, bayağı kötü durumdayım. Sonra doktor hastaneye yatırdığında bu sefer kansızlıktan dolayı gerçekten diplerdeydi, beş buçuktu.
Hemoglobin beş buçuklara kadar düştü yani.
Evet, beş buçuktu ve hemen kan için başvuru yapıldı. beş ünite kan verilecek. Doktor bunu bana açıkladı. Birinci ünite verilmeye başlandı ama vücuduma kan gitmedi. Şimdi kolumu oradan damar yolundan çıkarıp başka bir yoldan açıyorlar. Oradan da gitmiyor. Açıyorlar başka bir yoldan. En son ayaklarımdan ama hiçbir şekilde kan gitmiyor. Sonra hemşire çıkardı, doktorla konuştu. Serum bağlayın dedi. Serum bağladılar. Çok ilginç hocam. Serum da gitmiyor. Sonra dedi ki karaciğer tamamen tükenmiş. İlacı bırakıyoruz. beş ünite kan verilecekti. O da bırakıldı. Ve her şey daha kötüye gidiyor. Bu süreç on gün hastanede kaldım. Taburcu olduğumda tekerlekli sandalyeyle. Artık hiçbir şey yok. Ve ben doktoru odama...
Aslında şöyle diyebiliriz bu arada hocam, arada giriyorum.
Hı hı.
Şimdi benzer duruma Rabbim kimseyi düşürmesin.
Tamam.
Kanı kabul etmiyor, serumu kabul etmiyor vücut. Çünkü sen bu durumu kabul etmiyordun. Aslında bir şey kabul etmemekten kaynaklanıyor. Vücut da kabul etmemeye başlıyor gerçekten de. Kendi kabuğuna çekiliyor. Biraz önce bir cümle kurdun ya, hani ölümü bekliyorum diye.
Evet.
Tam olarak kabul ettiğin tek şey buydu zannedersem o dönem, doğru mu?
Hı hı. Hocam ölümü bekliyorum. Hakikaten ama ölümü bekliyorum. Şöyle ki zaten bir şey yiyemiyorum ya. Ben her gün oruca niyetleniyorum. Mantığım şu, zaten öleceğim. Zaten suyu böyle dudaklarımı ıslatacak kadar hiçbir şey yiyemiyorum. Bari oruçluyken öleyim. Hayattan ümidim yok ki. Su bile içemiyorum çünkü. E, ilaç veriyorlar, ilaç da veremiyorlar çünkü vücut kabul etmiyor. O zaman madem böyle yaşayacağım, oruçluyken gideyim. Bu derece pes etmişlik var. Bitti, her şey bitti.
Sonra peki süreç şimdi değişti. Şu an bambaşka bir Hatice var karşımda.
Evet, çok şükür.
Bambaşka. Şimdi sürece girerken tabii bir günde olmuyor her şey ama yani nasıl başladık?
Hı hı.
O ümit nereden geldi?
O ümit nereden geldi? Ben bu e, tam doğru düzgün göremediğim, hissedemediğim o anlarda zar zor telefon, cep telefonu elimde sürekli yatıyorum ve canım sıkılıyor zaten. E, sosyal medyada bu eğitimler, kişisel gelişimler, bunlarla ilgili videolar indiriyorum, videolar izliyorum vesaire. Bir gün sizin videonuz asistanınız tarafından işte atılmış, o cebime düştü. Nefesle alakalı. Sonra böyle baktım, çok ilgimi çekmedi. Ya dikkat çekici geldi. Zaten yalnızım, yatıyorum işte. Yapacak çok fazla bir şeyim yok. Sonra dedim ki çok fazla önemli şeyler izliyorum, dinliyorum. Yani nefesin, yani nefesle ne yapabilirim ki? Zaten ben nefes alamıyorum da bir de bunun eğitimi ne olabilir? Bana ne yapabilir nefes? Geçtim onu. İkinci kez yineden geldi birkaç hafta sonra.
Yine sizin nefesle ilgili bir demo çalışmanız var. Reklamı geldi. Yine beni kale almadım. Çünkü benim çok daha büyük dertlerim var. Ben ne yapacağım ki nefesi? Nefesin eğitimi mi olur? İlk cümlem bu. Kendi kendime konuşuyorum hocam.
Evet.
Nefesin eğitimi mi olur? Nefes eğitimi veriyor. Hani başka bir şey olsa tamam, nefes eğitimi işte aldım verdim yarım yamalak her neyse. Sonra üçüncü kez gelince böyle hani derler ya, kafam dank etti. Bunda dedim bir şey var, bu üç oldu. Bir izleyin bakayım neymiş nefes, ne eğitimi verilecekmiş. Vaktim de var. Nefese girdim hocam. Demo, demo çalışması.
Bu demo çalışmasına girdim yani. Hı hı.
Çok şaşırdım. Aman Allah'ım <laughs> bir şeyler oldu bana. Yani zar zor yapmaya çalıştığım zor durumdaki.
Bu arada nefes egzersizi yani o durumda yapmak zordur. Yani hakikaten kolay olmaz.
Evet.
Ee, zorlamışsın. Muhtemelen kan ter içinde kalmış olman lazım.
Ama oradan çıktıktan sonra böyle sanki gözüm, o çift gören gözüm, tam görmeyen gözüm sanki böyle bir aydınlanma oldu. Böyle üzerimde çok ağır yorganlar, battaniyeler üst üste yığılmış da biri böyle kenara koymuş. Ben onun içinden rahat nefes almaya başlamış gibi bir duygu bittikten sonra. Sonra merak ettim ve hemen asistanınıza yazdım ve bu işi devam ettirmek istedim. Nasıl yapabilirim? Yeni on dört günlükler kaydını alınıyormuş. Ona kaydoldum. Sonra nefesi, nefes çalışması yaparken R D T'yi duydum ilk defa. Ve R D T, bütün hastalıkların altındaki travma. Burası çok ilginç ama. Yani gerçekten ilginç. Şöyle bir durum var. Şimdi hastalıkların altında travma varmış. Bir R D T çalışması varmış. Bunu siz bulmuşsunuz. İşte travmalar gidince hastalık iyileşiyormuş. Bunu duyunca yani daha böyle ikinci şoku yaşadım. Bu kadar beyin sıvısı alındı. Hastanede yatırıyorlar. Yani Türkiye'nin belki de en önemli doktorları müdahale etmeye çalışıyor. İşe yaramıyor da sizin yaptığınız R D T ile mi işe yarayacak? Travmadan kurtulduk diyelim. Tamam, sonra ne olacak? Benim M S'im mi düzelecek? Yani ben bu şekilde yaşama, benim hayatım değişmeyecek. Bu düşüncem buydu hocam. Tamam, travmadan kurtuldum. Ama ben travmadan kurtuluyorum. Hayattaki yaşadığım olaylardan kurtulmuyorum. Yani ben aynı evde, aynı çevre, aynı arkadaşlar, aynı komşular, aynı akraba. Ben bunu değiştiremiyorum ki travmam.
Yani travma yaşatan kişilerle yaşamaya devam ediyorsun zaten.
Aynen öyle. Travmadan kurtulsam dahi buna inanmıyorum da öyle bile olsa bu bana ne kazandırır ki? Aynıyım, çevremi değiştiremem, hayatımı değiştirmeyecek ki bu insan diyorum sizin için. Travmamdan en fazla yapabileceği bir şey, travmamdan kurtulabilirim. Hayatımı değiştiremez. Ama yanılmışım.
Yani nefes herkesin ihtiyacı olan bir şey. Şimdi nefes çalışmalarına başladın ama R D T seansı herkes almıyor. Yani nasıl bir motivasyonla R D T seansı almaya karar verdin?
Şimdi o nefese girdiğim zaman diğer R D T uzmanları da o derste olduğu için ben de hani bakıyorum, izliyorum onlara. Onlar kendi aralarında muhabbet ederlerken R D T'yi biraz daha geniş kapsamlı anlatıyor. Soru cevap gidiyor. Hocam şöyle oldu, böyle oldu soruları soruyorlar. Bir diğer R D T uzmanı hoca cevap veriyor. Onlar verirken benim bilgim artıyor. Öyle olunca da kendime böyle bir güvenim geldi sanki, bir ümit geldi. Yani tamamen mesele şu.
Bir ümit geldi. Nasıl oldu bilmiyorum. Böyle bir ışık denir ya, şimşek çaktı. Ümit geldi hocam.
Sonra seansını ilk online olarak aldın. Doğru mu?
Evet.
Çünkü zaten o zaman Kayseri'de yaşıyordun hocam, değil mi?
Evet.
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 İlk seansı ne zaman aldın hocam?
İlk seansımı R D T uzmanlığından mezun olmadan önce ben sizden aldım. Sizden bir hafta önce.
Ha, uygulama dersinde aldın.
Aynen öyle. Uygulama dersinde. Ondan bir hafta önce bir hocamız dedi ki ben dedi şey sana R D T seansı yapabilirim. Ama ben R D T hiç bilmiyorum. Bir de merak ediyorum. Soru soruyorum. Kimse bir şey söylemiyor. Yani anlatmaya çalışıyorlarmış meğer de anlatılabilecek bir şey olmadığı için anlatamıyorlarmış. Şimdi soruyorum, kimse ser veriyor, sır vermiyor. Anlayamıyorum R D T nedir? Bir de hocam ilme gerçekten çok açım. Yani ilim öğrenmek gerçekten çok sevdiğim bir şey. Ben sizle tanıştığımda otuz beşinci sertifikamı almıştım.
Maşallah.
Sizden sonra diğer sertifikaların hepsini rafa kaldırdım. Şu an sorsanız şeyi bile hatırlamıyorum. Neyin sertifikasıydı bunlar?
Ya tabii onların hepsi de bir yere getiriyor. Yani hiçbir sertifika, hiçbir eğitim boş değildir. Yani her öğrendiğimiz bizim için artı bir değer. Yani şimdi rafa kaldırsak bile onlar buraya getirdi. Yani hatta buradakileri anlamaya vesile olmuştur mutlaka.
Kesinlikle.
Ee, peki şimdi uygulama dersinde, yani sonuçta bir R D T seansı aldık.
Kesinlikle.
R D T uzmanlığı derslerinde biz bir uygulama dersleri yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
R D T uzmanı olmak yani şu an yüz yirmi tane uygulama dersiyle geçiyor. Bu uzun bir süreç. Yani kolayca olunmuyor. Ram da yaşadı bunu. Nefes çalışmalarıyla belli bir yol almıştın. Nefes çalışmalarında yaptıklarımızda zaten hayatta bir konfor gelmişti. Doğru mu biliyorum?
Kesinlikle.
Peki R D T seansından sonraki durum şimdi.
Hı hı.
Sonraki Hatice Altuğ şimdi nasıl birisi? Ve seanstaki şu da çok önemli. Mesela M S çok insan yaşıyor günümüzde. Yani M S'e sebep olan travmaları söylüyoruz biz. Dışlanmıştık, değersizlik. Biz böyle söylüyoruz.
Hı hı.
Sen hangi travmaları yaşadın? Mahsur yoksa tabii. Anlatmak ister misin?
Tabii ki, tabii ki. Sizin söylediğiniz onun hepsini yaşadım. Yalnızlık, çaresizlik, dışlanmışlık, kendine ait hissedememe. Ama özellikle virgül, nokta onu koyuyorum. Kendine, ailene ait hissetmiyorsun. Ailen tarafından dışlanmış hissi. Ben bunların hepsini gerçekten birebir yaşamış biriyim. İlk komut verildi. Kendini yalnız, çaresiz, dışlanmış hissettiğin anlar derdimiz ben ağlamaya başladım. Seansın sonuna kadar hiç konuşmadım. Konuşamadım, sadece ağladım.
Neler görüyordun?
Ama hepsini, yani çocukluğumdan itibaren ben babamı on dört yaşındayken trafik kazasından kaybettim. O anda Allah razı olsun hocam, film makinesi sanki sona doğru sarıldı.
Allah rahmet eylesin.
O günden bugüne kadar sanki her şeyi izliyorum. Sadece ağlıyorum. Hiç şey de yok. Yani başlangıçtan itibaren konuşmadan sonuna kadar ben travmaları hızlı hızlı geçen film şeridi gibi. Sürekli ağlıyorum, konuşamıyorum. Bitti. Seans bitti. Ve utanıyorum şimdi seans yapan hocama da hani ne kadar yordum gibi düşünüyorum. Gözümü açtım, ne kadar zaman geçmiş. Bana kısa geçmişti. O süre çok uzunmuş ben travmaları izlerken. Bittikten sonra böyle bir oh dedim şöyle. Hocam dünyam aydınlandı. Bunu anlatabilecek bir kelime, bir cümle bilmiyorum.
Yani anlatılmaz yaşanır deriz ya, hakikaten öyle. Bütün travmalar gözümün önünden geçti ama benim daha kötü olmam lazım ve çok ağladım. Hiç göremiyor olmam lazım. O kadar ağlamadan sonra normalde öyle oluyor.
Doğru.
Ama böyle ben kendime geldim. Gözümün önü parladı, aydınlandım derken işte bu dedim. Ben bunun içinde olmalıyım.
Peki seans aldık. Gayet güzel. Travmalar gitti. Şimdi birçok insan senin de dediğin gibi travmalar temizlenir de hastalık nasıl iyileşiyor derler. Şimdi biz bunun olduğunu iddia ediyoruz sürekli.
Hı hı.
Çünkü vücut travmalar olmadığında kendi iyileşme mekanizmalarını çalıştırıyor. Her türlü tedavide cevap veriyor. Senin bu iyileşme sürecin nasıl oldu seanstan sonra?
Çok güzel bir konuya parmak bastınız hocam. Bu çok güzel. Danışanlarıma da ben bunu anlatırken zaman zaman zorlanıyorum. Şu değil, şimdi seanstan çıktık, yürüyemeyen Hatice ayağa kalktı yürüyor. Hayır, böyle bir şey değil. Ben çok hafifledim, çok rahatladım. Baştan moralim çok iyiydi. Ama yine ayağa kalktığımda zorluk çekiyorum. Ama birdenbire ayağa kalkıp yürüyüp koşup oynamadım. Yavaş yavaş ama çok yavaş ilerledi. Üstüne bir kez daha seans almadım. Bekliyorum şimdi. E, ilerleme, iyileşme devam ediyor gibi hissediyorum ama. Niye böyle hissediyorum? Ağırlıklarım hafifliyor. Sanki vücudumdaki böyle çok fazla bir ağırlık, kalın kıyafetler giymişim de her gün birini çıkarıp da kenara koyuyormuş gibi bir hafiflik hissediyorum. Ama seanstan sonra ayağa kalktım, yürüdüm, koştum, oynadım değil. Aynı şeyler.
Tabii ki. Ya çünkü uzun süredir kullanmadığın kaslar zaten sana hemen o diyemez. Yani sonuçta bunun bir süreci var. Kaslar zayıflıyor kullanmayınca. Onların tekrar bir güçlenmesi gerekiyor. Yürümeye çalışmak, biraz daha gayret göstermek bu sürecin bir doğal hali. Bu mutlaka lazım. Ama tabii hani herkes bir seansta da diyemeyiz. Bak bugün sen de bir R D T uzmanısın artık. Yani eğitim bitirdin, hatta Allah'a hamdolsun yüzlerce insanın da hayatına dokundun. Yani bunu da gururla söylüyorum arkadaşlar. Yani bugün Allah'a hamdolsun bizim R D T uzmanlarımızın hepsi kendi süreçlerini tamamlayarak, yani kendileri çok iyi sonuç alarak geldiler. Yani danışanları da çok iyi anlıyorlar. Hatice Hocam da onlardan bir tanesi. Yani bugün gönül rahatlığıyla artık M S yok diyebiliyor muyuz? Yani bugün doktorlarla bunları şu an hayatın nasıl, yani hiçbir hareket kısıtlaması, görüntü, herhangi bir şey, bir sıkıntı yok.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Ama bunu yani bir doktor raporuyla da ortaya koyabiliyor musun hocam?
Yani evet, doktor raporuyla ortaya koyabiliyorum. Yani M S ile alakalı şu anda beynimde parlak herhangi bir plak veya omuriliklerinde böyle bir şey yok. Herhangi bir iğne, ilaç, tedavi de yok ama ben önceki hayatımdan daha iyiyim. Çünkü önce M S'ten önce benim çok kuvvetli ağrılarım vardı. O ağrılar da yok. Migrenim vardı, çok şiddetli baş ağrılarım vardı, uykusuzluklarım vardı, yemek yiyemiyordum. Şu an onlar da yok. Ya M S de yok, M S'in bulguları da yok. M S'ten önceki yaşamış olduğum sıkıntılar da yok.
Ya tabii onların da travmaları vardı. İşte migren kontrolcülükten kaynaklanır, gergin kalıyorsun çünkü yaşadığın travmalar üst üste geliyor. Yani M S son e, tetikleyen olmuş ve artık yok. Çok güzel. Allah hamdolsun, şifalar olsun. Rabbim şifa bekleyen herkese de şifalar nasip etsin. Herkes için ve her şey için mutlaka ümit vardır. Allah'tan ümit kesilmez. Sevgili dostlar, tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.